Herkese merhaba. Bu elimde gördüğünüz hepimizin bildiği sarkıt lambalardan. Aslında çok güzel şamdan da olur bundan ama ben şimdi bunun sadece huniye benzer parçasını vazo yapımında kullanacağım. Belki bir ara bundan şamdan da yaparım. Boya yaparken kullandığım porselen kahve fincanı tabağı vardı. Onu tersine çevirip üzerine de bu huniye benzer bölümünü burada gösterdiğim şekilde yapıştırdım. Daha sonra da en altına yoğurt kabının kapağını gördüğünüz şekilde yapıştırdım. Yoğurt kabının altına da malzeme dolabından plastik bir parça buldum. Sanırım bu da yatak odası mobilyası boyama ve dekorasyonu videomda kullandığım musluk uzatmasından oluyor. Bu parçayı da yoğurt kovasının alt kısmını buna uygun kesip daha sonra da gördüğünüz gibi yapıştırdım.
Kartondan yuvarlak parça kesip onu da kabın içerisine yapıştırdım. Daha sonra da hazırladıklarımı ve kendinden desenli olan cam kavanozu sprey boya kullanarak boyadım. Sprey boyayı kullanırken de çok sıkıp akma olmasın diyerek ince katlar halinde uygulama yapıp otuzar dakika arayla boyadım. Bir gün sonra kavanozun ağız kısmına kanalımdaki diğer kavanozdan vazo yapılışı videomda kullandığım parlak fon kartonun bu kez gold rengini kullandım.
Diğer vazomuzu ise gördüğünüz üzere taşlarla süsledim.
Biliyorsunuz kendin yap ve D I Y projelerini çok seviyorum. Özellikle de yoğurt kovası ve kavanozlardan süper geri dönüşümler oluyor. Ben de yoğurt kabı ve kavanoz kullanarak vazolar yaptım. Siz en çok hangisini beğendiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Ve umarım bu videom sizlere de fikir olur. En kısa sürede yeni videoda görüşmek dileğiyle. Aşk ile kalın.